Annenle Emel Hanım'la beraber hiç böyle bir ortak bir projede buluşmak, bir şey yapmak istiyor musunuz? Ya da öyle bir şey yap.
İçine mi doğdu? Hissi kablel vuku hissettin mi sabah?
Ama yani onun olması, hatta dedim ki ah niye Emel Hanım'la beraber gelmedi bir dahaki sefer artık.
Annem evet gelir, çok da seviyor seni. Seve seve gelir.
Ay buradan hürmetler kendisine.
Aynen. Evet. Seve seve gelir. Şey, e, annem Döngü ve Koridor diye bir sinema filmi yaptı iki senedir. Bütün ödülleri de topladı, gurur duyuyorum annemle.
Oh maşallah.
Ondan sonra şimdi onun yönetmeni Erkan Tahuşoğlu, annem ve benim karşılıklı oynayacağımız bir sinema filmine yazıyor.
Aa evet, sinema filmi.
Onun da hazırlığı içindeyiz. Benim her şey şu anda, İngilizlerin bir lafı vardır. Ateşte e, birden fazla demirim yanıyor diye. Şu anda bütün demirler ateşin üzerinde.
At- Hangisi önce pişecek?
Bakalım hangisi daha önce yanacak. Aynen, ama o da yani anneyle projemiz var.
Ay harika ama çok güzel.
İnşallah.
Bu kadar zaman niye bekle? Hiç gelmedim ben.
Yaptık yaptık. Biz e, rahmetli babamın Ayrılık diye yazdığı, Pana Film'in çektiği bir e, televizyon dizisinde annemle anne kız oynadık. E, böyle üç dört bölüm. Sonra babamla oynadım.
Babanla oynadığının bir şey görüntüsü var bize. Bir seyredelim mi?
Ay evet.
Rahmetle analım kendisini. Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın.
Sağ ol canım benim.
Bunun hikayesini...
Ya bu da, e, bu film Amerikan filmi aslında. Martin Scorsese'nin bursunu kazanan Lauren diye bir kızcağızımız A L S hastalığına dikkat çekmek için bir proje yapıyor ve Türkiye'ye gelmek istiyor. Benim de Amerika'da bir prodüktör arkadaşım var. Türkiye'ye gideceksen Fadik'le tanış diyor. Biz kızla tanışıyoruz burada. E, diyor ki bir baba kız hikayesi, e, A L S hastalığına yakalanmış bir babanın kızıyla olan vedalaşma hikayesi. E, ben de babama dedim ki yani böyle bir konuda destek verir miyiz? Babam da dedi ki biz tabii ki dedi mesleğimizin dedi zekatını veririz, yapalım bunu. Yaptık. E, ben bu filmle en iyi kadın oyuncu ödülünü aldım New York'tan. E, filmde babasının son görüşü kızın. Filmden sonra da babam vefat etti. Evet, böyle bir e, evet benim için hani buradaki vedalaşma sahnem gerçek oldu.
Aa! Ay tüylerim diken diken oldu. Gerçek bir vedalaşma oldu.
Evet, evet.
Şaka diyorsun ya. Aa!
Ve son işimiz babamla. Yani iyi ki oynamışız, iyi ki o anı paylaşmışız, iyi ki o filmi de yapmışız.
Ay çok acıklı. Yapmışsınız. Aynen. İyi ki böyle bir elinizde bir görseliniz var, bir anınız var.
Yani evet, evet, evet,
Hani o veda film rol icabı da olsa bir güzel bir vedalaşmanız var yani.
evet. Vedalaşma var.
Ne kadar aa.
Evet. Ve A L S e, farkındalık e, için çekilmiş film, bir de anlamı da var. Yani mes- mesleğimizin zekatını vermiş duygusu da oldu bizde.
Hepsi bir arada. Tam babanın dediği gibi oldu ya.
Aynen, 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 aynen.
İnanılmaz. İçine doğmuş sanki.
Yani çok kıymetlidir bu proje benim için.
Çok